İşte sizi 2025'te zengin edebilecek 5 fırsat ve teknoloji. İşte o fırsatlar ve video önerileri. 1. Kripto paralar ve blockchain yatırımları. Kripto paralar, NFT'ler ve blockchain teknolojisi 2025'te daha da büyüyecek. Bitcoin ve Ethereum gibi büyük coinler dışında yeni yükselen altcoin'ler ve NFT projeleri yatırımcılar için büyük fırsatlar sunabilir. Peki bu teknolojiler sizi nasıl zengin eder? Kripto paralara erken yatırım yaparak büyük kazançlar elde etmek mümkün. Değişkenlik ve volatilite doğru zamanda yapılan yatırımlarla çok yüksek karlar sağlayabilir. 2. Yapay zeka ve otomasyon teknolojileri. Yapay zeka özellikle iş dünyasında otomasyonun artmasıyla büyük bir kazanç potansiyeli sunuyor. Ayrıca AI ve makine öğrenmesi konusunda uzmanlaşmak veya AI teknoloji tabanlı projelere yatırım yapmak önemli fırsatlar sağlayabilir. Peki tüm bu olanlar sizi nasıl zengin eder? AI yazılım ve uygulamaları geliştirmek, robotik süreç otomasyonu, RPA gibi iş alanlarında başarılı bir kariyer kurmak ve bu tür projelere yatırım yapmak büyük kazançlar getirebilir. 3. Sanal gerçeklik ve metaverse yatırımları. Metaverse, sanal gerçeklik ve arttırılmış gerçeklik dijital dünyada devrim yaratacak. Bu teknolojiyle oyun, ticaret, eğitim ve daha birçok alan gelişecek. Peki bu teknoloji sizi nasıl zengin eder? VR ve AR tabanlı projelere yatırım yaparak dijital dünyada erken aşama fırsatlar keşfetmek ve Metaverse'nin büyümesinden yararlanmak büyük kazançlar sağlayabilir. 4. Yeşil teknolojiler ve sürdürülebilir yatırımlar. Yenilenebilir enerji, elektrikli araçlar, karbon ayak izi azaltımı gibi sürdürülebilir teknolojiler 2025'te büyük bir patlama yaşayabilir. Bu alanlara yapılacak yatırımlar hızla büyüyen bir pazar sunuyor. Peki bu alanlar sizi nasıl zengin eder? Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi ve yeşil teknolojilere yatırım yaparak geleceğin çevre dostu enerji çözümlerinden kazanç elde etmek mümkün. 5. Biyoteknoloji ve sağlık inovasyonları. Biyoteknoloji, genetik mühendislik, hücre tedavileri ve sağlık teknolojilerindeki gelişmeler büyük yatırım fırsatları sunuyor. 2025'te sağlık alanlarındaki yenilikler hızla büyüyecek. Bu sağlık alanlarındaki yaptığınız yatırımlar sizi şu şekilde zengin edebilir. Sağlık ve biyoteknoloji startuplarına yatırım yaparak devrim niteliğindeki tedavi yöntemleri ve ilaçların gelişmesine katkı sağlayan şirketlerden büyük kazançlar elde edilebilir.